Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehirde dizisinin yeni bölümünde Sadakat Hanım Aliye'yi konaktan kovdu mu? Cihan Aliye'yi kurtardı mı? Aliye Cihan'dan hamile mi? Kaya ve Zerrin evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Sadakat Hanım Aliye'ni konaktan kovdu. Cihan Aliye'yi demirden kurtardı. Aliye Cihan'dan hamile kaldı. Kaya ve Zerrin evlenmeyecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.